Tamam. Çek! Çek! Yardım serbest, katılabilirsiniz. Katılabilirsiniz. Puan isteyen varsa katılsın direkt. Çek! Çek! Allahu Ekber, çek! Çek! Bırakma! Elim kaldı. <laughs> Hadi Yusuf'u!
Derslerden geçmek isteyen bizim taraf.
Bravo!
Allah Allah!
Sıcak, alkışlar, seri! Bizler Çanakkale'yi böyle aldık. Bizler 1071'de Malazgirt'i bu ruhla aldık. O ruh, o coşku, o kan bizim asil kanlarımızda mevcut.
Hey! Ya Allah! Hey be bre! İşte pehlivan, işte Anadolu, işte Türk! O kudret o kanlarda gizli. Destur! Allah Allah!
Merhabalar, şenliğimize bir not bırakmak ister misiniz?
Herkes çok mutlu olsun, her zaman mutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Üniversitemizin 7. kuruluş yıl dönümüne özel bir mesaj vermek ister misiniz?
Nice mutlu yıllara.
Merhabalar, şenliğimize bir not bırakmak ister misiniz?
Tabii ki normalde bu MYO'da değilim ama şenliğin olduğunu duyunca buraya geldim ve gerçekten çok iyi geldi. Enerji çok yüksek. Çok iyi hissettim.
Merhabalar, şenliğimize bir not bırakmak ister misiniz?
Çok eğlendik, çok iyiydi. Yani teşekkür ederiz.
Merhabalar, öncelikle şenliğimize bir not bırakmak ister misiniz?
Etkinlik için bütün hocalarımıza teşekkürler ederiz.
Peki biliyorsunuz İSUBÜ'nün 7. kuruluş yıl dönümü. Buna özel bir mesaj bırakmak ister misiniz?
Daha nice 7. yıllara diyelim. Teşekkür ederim.
Merhabalar, üniversitemizin 7. kuruluş yıl dönümüne özel bir mesaj bırakmak ister misiniz?
Genç bir üniversite olarak kurulduğu ilk günden bugüne kadar sürekli başarılarıyla anılan kurumumuzda öğrenci odaklı bakış açısıyla 7 yıl değil 70 yıl geçse de ISUBÜ ailesinin bir üyesi olma düşüncesiyle yeni yıl dönümlerinde buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ederiz. Merhabalar hocam, şenliğimize bir not bırakmak ister misiniz?
Merhabalar. Öncelikle geleneksel hale getirdiğimiz 15. Helva Şenliğimize, Hıdırellez Helva Şenliğimize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Bu geleneksel hale getirdiğimiz bir etkinliğimiz. Buradaki temel amacımız halihazırdaki öğrencilerimizle ve mezun öğrencilerimizle burada kaynaşmak, onlarla bir noktada beraber bir sinerji oluşturmak. Bu amaçla bu etkinliği yıllardır geleneksel halde düzenliyoruz. Katılımlarınızdan dolayı herkese teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Merhabalar, şenliğimize bir not bırakmak ister misiniz hocam?
Şöyle, Isparta Meslek Yüksekokulumuzun bu geleneksel olarak düzenlediği Hıdırellez Helva Şenliği'nde öğrencilerimizle başta olmak üzere idari ve akademik personelimizle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Üniversitelerin eğitim, öğretim, araştırma yanındaki en önemli sorumluluklarından bir tanesi de başta öğrenciler olmak üzere bütün personelini sosyal ve kültürel anlamda da desteklemek, onları bir araya getirmek, kaynaştırmak, aidiyet duygusunu arttırmak. Bu anlamda da Isparta Meslek Yüksekokulu'na teşekkür ediyorum buna katkı verdiği için. Biz de Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi üst yönetimi olarak bu tür etkinliklerde birimlerimizin yanında olmak istiyoruz her zaman. Burada sizlerle birlikte olmaktan biz de çok büyük mutluluk duyuyoruz. Aynı zamanda Mayıs ayı üniversitemizin kuruluşunun da 7. yılını kutladığımız bir yıl. Dolayısıyla üniversitemiz büyürken sosyal kültürel etkinlikler bakımından da üniversitemizi büyütmek, geliştirmek istiyoruz. Tekrar ben bu etkinliği düzenleyen bütün hocalarımıza, katkı veren öğrenci arkadaşlarımıza, idari personelimize teşekkür etmek istiyorum. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam.